Merhabalar. Milli gururumuz MerihDemiral bu yaz transfer olduğu Atalanta'nın dün akşam Salernitana ile oynadığı SerieA maçında ilk 11'de görev aldı. İlk yarının sonlarına doğru yaşanan bir ikili mücadele sonucunda kaşı açılan savunma oyuncumuz bu da yetmezmiş gibi çok absürt bir karar ile hakemden de sarı kart gördü. Kanlar içinde yerde kalan MerihDemiral mücadeleyi ne yazık ki tamamlayamadı. Milli oyuncumuz MerihDemiral yeni takımı Atalanta ile Salernitana karşısında ilk 11'de sahaya çıktı. MerihDemiral rakibi Djuric ile 45. dakikada ile girdiği mücadele sonucu sert bir faule maruz kaldı ve bu faul nedeniyle kaşı açıldı. Kararı beğenmeyen milli oyuncu haliyle hakem Paolo Barrieri'ye itirazda bulundu. MerihDemiral hakem Paolo Valeri'ye kırmızı kart itirazında da bulununca üstüne bir de sarı kart ile cezalandırıldı. MerihDemiral'a ilk müdahale sahada yapıldı ve açılan kaşına bandaj sarıldı. Fakat kan akışı durmak bilmedi ve devam etti. Kan akışının devam etmesi sonucunda ise MerihDemiral'ın formasında kan lekeleri oluştu ve oyuna ne yazık ki devam edemedi. Maçın devre arasında MerihDemiral yerini Arnavut Berat Djimsiti'ye bırakmak zorunda kaldı. Maçın ardından ise MerihDemiral tepkisini sosyal medya hesabından kaşına atılan dikişleri paylaştığı bir fotoğrafın altına düştü. Bunun ardından sarı kart gördüğüm ifadelerini kullanarak sert bir biçimde gösterdi. Milli oyuncuya birçok taraftar ve hayranı tarafından geçmiş olsun mesajları gönderildi. Öte yandan ise Atalanta, Duvan Zapata'nın 79. dakikadaki golüyle karşılaşmadan 3 puanla ayrılmasını bildi. Atalanta bu galibiyetle beraber 4. haftada puanını 7 yaptı. Serie A'ya bu sezon yükselen Salernitana ise ligde henüz puanla tanışamadı ve ligin dibine demir atmış konumda bulunuyor. Bizler de milli futbolcumuz MerihDemiral'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Onun gibi güçlü bir futbolcu eminiz ki bu olayı en kısa sürede atlatacaktır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.